Bizden fırsat bulup alışverişe çıkmak büyük başarı.
Evet, bir boşluk buldum hemen kaçtım. Bilseydim daha şık giyinirdim.
<laughs> Hiç önemli değil. E, böyle doğal haliyle çok yakalıyoruz biz burada insanları. Hemen soracağım, o her gün yayınlanıyor dedim ya. Çok yoğun, yorucu oluyor mu set ortamı?
<laughs> Çok ama benim için çok iyi oluyor. Ee, bu yoğun tempoda direkt sektöre girmiş olmak bana büyük bir artı. Her şeyin iyisini, doğrusunu, yanlışını e, yaşayarak tecrübe ediyorum.
Çok tecrübeli isimler var ekipte. Çok e, geçmişten tanıdığımız önemli isimler var. Onlarla ilişkilerin nasıl?
Yani e, Gökçe Yanardağ benim annemi oynuyor, Suat Sungur babamı oynuyor. Harika isimlerle çalışıyoruz. Onlarla çalışmak, onların tecrübeleriyle kendi tecrübeme tecrübe katmak e, büyük şans benim için. Yani zaten bir aile, çok klasik ama <laughs> şey, biz bir aileyiz. <laughs>
Madem ailesiniz hemen soracağım. Setteki en anaç karakter kim?
Ee, Gökçe Yanardağ.
En baba karakter.
<laughs> Suat Sungur.
Ama babayı oynuyor diye sormuyorum bunu. Set öyle mi gerçi?
Öyle. <laughs> Öyle.
En iyi anlaştığın kişi.
Gökçe Yanardağ. <laughs>
Bayağı annelik yapıyor sana. <laughs>
Anne kız olduk. Ama e, diğer ekipteki insanlarla da keza aynı şekilde iyi anlaşıyorum. Ablamı oynayan Hira, e, bizim mahalleden arkadaşımızı oynayan Aysel. Çok tatlı bir ekip zaten. A'sıyla B'siyle. E, sohbetimiz de harika. Ekipte birbirimize böyle rol paslayışımız da harika. Ne mutlu bize. <laughs>
Öyle diyelim o zaman günlük rutin hayata dönelim. Alışveriş turuna çıktınız anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet. <laughs> Evet, ya soğuklar başladı.
Kış alışverişi mi? Kış geldi. Bugün hava çok soğuk. Evet.
Bir şekilde o kışlıkları almamız gerekiyor. <laughs> Modayı da ufaktan takip etmeye çalışıyoruz artık. Ne yapalım?
Ufaktan mı?
Ufaktan.
Yani sizin yaşınızdakiler, ben inanmıyorum buna, hiç de ufaktan takip etmiyorlar.
Vakit bulabildiğimiz kadar. <laughs> Z kuşağı diyorsun.
Ellerinde bloklar, sayfalar, onlar bunlar.
Ya olabildiğince diyelim o zaman. <laughs>
Peki her sezon bakar mısın böyle, yoksa günceller misin kendini, dolabını, yoksa?
Ya aslında kıyafet alışverişinden daha çok kitap alışverişi yapmayı çok seviyorum. Ama işte kıyafet alışverişi ihtiyacım olduğu kadar.
Kameraya, kamu spotu gibi oldu kamerası.
<laughs> Kitap alın. <laughs>
<laughs> Tamam.
Öyle ya, kitap ne yapayım, kitap okumayı seviyorum. O yüzden kıyafettense paramı kıya- e, kitaplara harcamayı daha çok seviyorum. Ama ihtiyacımız olduğunda da mecburen o kışlıkları alacağız.
Okuduğun bir tarz var mı? Özellikle üstüne düştü.
Fantastik, fantastik okumayı çok seviyorum.
Romanlar.
Romanlar aynen öyle. Ama arada bir mesleğimle de alakalı kitaplar okuyorum yani.
Fantastik dedin ya, ülkemizde çok başarılı bence yapılamıyor. İster miydin böyle güzel bir projenin içinde olmak?
Kesinlikle. Yani e, benim hayalim aslında Amerika'ya kadar yolu var. Çünkü yeni neslin bence bir artısı hayal kurmayı seviyor ve başarıyor da ve önemli olan o hayali kurabilmek, sonra o hayali gerçekleştirebilmek için doğru adımlar atabilmektir ya. E, ben de bunun için çabalıyorum. Evet, ülkemizde keşke o fantastik türü e, büyük işler, büyük filmler çekilebilseydi. Ama umarım ki bir gün bizim sektörde bu yöne doğru evrilecek ve e, biz de istediğimiz projelerde yer alabileceğiz. Ha, olmadı bir gün biz çekeriz.
Aa, çok iddialı.
<laughs> Neden olmasın?
<laughs> Var mı en favori fantastik karakterini kim? Böyle takip et.
Ee, çok klişedir ama Harry Potter favorim, evet.
Harry Potter mı? Belki bir Wonder Woman dersin falan diye düşünüyorum.
<laughs> Scarlet Witch çok severim.
Ya
Uyumsuz serisini çok severim. Bilen bilir.
ben hepsini, hepsini çok iyi biliyorum.
<laughs> Sen de bendensin.
<laughs> Fahriye Evcen'e çok benzetiliyormuşsun. Özellikle göz ve kaş kısmın, hatta bununla ilgili e, sanırım çok yorum geliyormuş sosyal medyadan.
Evet, çok mesaj alıyorum. Benim çevremdeki insanlar da, hatta bir arkadaşımın annesi Fahriye Evcen'im diye seviyordu beni. <laughs>
Şu ben tamam zaten. Ben <laughs>
Evet, yani ne mutlu bana. Çok güzel kadın. Oyunculuğunu da çok beğeniyorum. Ee, ona benzetilmek de benim için çok tatlı bir an oluyor. Umarım bir gün de aynı projede yer almak nasip olur diyelim.
Olur peki.
Neden olmasın? <laughs> Bir abla kardeş.
Eklemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, umarım siz de iyisinizdir.
İyiyiz, teşekkürler.
<laughs> Oh süper, şahane.
Üşüdük.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Üşüdük değil mi?